Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Sen Çal Kapımı dizisi Fox T V ekranlarının ilk haftalarında en çok izlenen diziler arasında yer almıştı. Yaz ortasında yayın giren dizi rakiplerini boşluğundan yarar, e, yararlanarak yeni sezon çok iddialı girmişti. Son haftalarda reytinglerde düşüş yaşa-, e, yaşansa da dizi iki sezon için kanallar, e, kanal anlaştı. Fox T V'nin final, e, final mı yoksa sezon finali mi yapacak diye tartışılan dizisi Sen Çal Kapımı iki sezon için kanal ile anlaştı. Dizinin iki sezonu Eylül ayının ilk haftalarında da ekrana gelmesi bekleniyor arkadaşlar. Fakat yeni sezonda bir oyuncu olmayacak. Başka diziyle anlaştı artık arkadaşlar. Ee, benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma göz atmayı ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.